Çocuklar hepinize merhabalar. Bugün günlerden çarşamba ve sizinle birlikte çizgi çalışması yapacağız. Size göndermiş olduğumuz dosyaların içinden bugüne ait olan dosyayı çıkartmanızı istiyorum. Fark ettiniz mi? Kağıtların sadece ortasında şekiller var. 4 tane temel şekil var. Daire, kare, üçgen ve dikdörtgen. Peki biz bunlarla ne yapacağız? İlk önce ben bu şekle yapıştırmak istiyorum. Yine boya kalemlerimi aldım. Herkes beni pür dikkat dinlesin lütfen çocuklar. Ne yapacağımızı söyleyeceğim. Şimdi kağıtlarımızın ortasında şekiller var dedik. Bu şekillerin en yakın kısmından bizler ona benzer daire çiziyoruz. Tam evet, birinci dairemi tamamladım. Bu kez boya rengimi değiştiriyorum. İkinci daireme geçiyorum. İkinci dairemi de tamamlıyorum. Birbirine değdirmiyorsun çocuklar ama üst üste böyle daireler çiziyoruz. Bunun dairenin köşeleri var mıydı çocuklar? Hayır, dairenin köşeleri yoktu çocuklar. Ve bu yüzden ben dairemi çok rahatlıkla çiziyorum. Bakalım hangi rengi alsam, bu kez de turuncu alsam. Turuncumu da çiziyorum. İlk önce daireden başlamak istedim ve bunun tamamını buraya kadar getiriyorsun çocuklar. Sayfa yetene kadar. Belki kareyle iç içe de geçmiş olabilir. Hiç üzülmeyin, devam edin. Öyle devam ediyorsun. Şimdi geldik kareye. Kareyi nasıl yapıyorum? Çocuklar karenin 1, 2, 3, 4, 4 tane kenarı, 4 tane de köşesi var. Bu yüzden ben kareyi çizerken o köşelerini yapmak zorundayım. Bakın bu köşeli bir çizgi çalışması. Daha dikkat etmemiz lazım. Her yaptığınız renkten sonrasında kaleminizi değiştirirseniz etkinliğiniz daha da güzel olur. Amacımız birbirine değdirmeden birçok ne yapmak çocuklar? Kare ve daire şekilleri yapmak. Peki biz bunları yaparken çocuklar bir de neyi pekiştirmiş oluyoruz biliyor musunuz? Sizler resim çalışması yaparken bunları yaptığınız için eliniz daha çok pratikleşiyor ve kareyi daha güzel çizebilirsiniz. Daireyi daha güzel çizmenizi ve diğer şekilleri daha güzel çizmenizi sağlıyor. Şimdi ben bunu büyütüyorum. Büyütüyorsun çocuklar. Bunu büyütüyorsun, büyütüyorsun. Sonuna kadar geliyorsun. Daireyi büyütüyorsun, büyütüyorsun. Şu kısımlarda iç içe geçebilir. Hiç problem yok ve devam ediyorsun çalışmana. Şimdi ben daire ve kareden örneklerimi yaptım. Diğer şekillerimi de örnekler yaparak bu etkinliğimi sizlerden devam etmenizi isteyeceğim. Şimdi hangi şekildeyiz?
Üçgen. Üçgenin de 1, 2, 3 tane köşesi var çocuklar. 3 tane de neyden oluşuyor çocuklar? Kenarı var. Şimdi yine tekrardan ben bu kez kuru boyayla, hatta eğer ki kuru boyalarınız açıksa çocuklar kuru boyalarla da yapabilirsiniz. O daha da güzel oluyor. Bakın biz buradan renkli yapma sebebimiz tamamen sizlerin daha net, daha iyi görmesinden kaynaklı. 3 tane çizgi. Sakın burayı ovalleştirmeyin. Bakın üçgenin tepesi çizgi. Bir ev çalışması yaptığınızda sizler artık üçgenin bu çizgi çalışmalarını yaptığınız için evin çatısını daha iyi şekilde yapmanızı sağlayacak. Şimdi dikdörtgene geçip örneklendirmek istiyorum. Dikdörtgenin kareden ayıran noktası 1, 2. Karşılıklı iki kenarının aynı, iki kenarının uzunluklarının aynı olması, tamam mı? İki kenarı aynı uzunlukta, iki kenarı aynı uzunlukta. Ve bunun da 4 tane kenarı, 4 tane şekli var çocuklar. Yine aynı şekilde ben çalışmama devam ediyorum. Dikdörtgenleri üst üste yapıyorum ve bunları sayfanın sonuna kadar getirecek şekilde tamamlamanızı istiyorum çocuklar. Bu etkinliği çok merak ediyoruz. Lütfen Buzzy sınıfı, Özlem öğretmeni, benim öğrencilerim bana fotoğraflarınızı atmayı unutmayın. Kim ne kadar neyi yaptı çok merak ediyorum. Dersimi sonlandırıyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.